Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Türkçeden Boşnakça, Hırvatça, Sırpça sözlüğümüze hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Türkçe kelimelerin Boşnakça, Hırvatça, Sırpçadaki karşılıkları, fiillerin verilecek imperfect şekillerini vereceğiz. Perfect şekillerinde bu imperfect olan videosunda vereceğiz. Ayrıca oradan da bakabilirsiniz. Çok fazla karışmasın diye burada imperfect vereceğiz bu sözlükte. Evet, başlayalım isterseniz. Türkçe'de A harfiyle başlıyorum. Türkçe sözlük olduğu için, Türkçeden Boşnakça, Hırvatça, Sırpça olduğu için. A harfi açmak, otvarati, açmak demek. Ağlamak, bakalım, ağlamak, plakati, akmak, teçi, almak, uzimati, anlamak, svatati. Bu Boşnakça, Sırpça'da kullanılıyor. Hırvatça'da svaçati tercih ediliyor. Böyle bir ayrım var. Anlatmak, pričati, aramak, tražiti, artmak, rasti, aşmak, nadmaşivati, atmak, batsati, ayırmak, diyeliti veya deliti. Diyeliti, Ijekavyan lehçesi, Boşnakça, Hırvatça, deliti Sırpça'da kullanılıyor. Azaltmak, smanjivati. B harfiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bağırmak, vikati, bağlamak, povezivati, bakmak, gledati, basmak, štampati, kitap basmak anlamında. Başlamak veya başlatmak, početi, beklemek, čekati, belirlemek, određivati, belirtmek, označavati, benzemek, ličiti, bırakmak, napuštati veya ostavljati, bilmek, znati, binmek, penjati se, bitirmek, završavati, bitmek, završavati se. Gördüğünüz gibi iki tane S'li fiil gördük. Dönüşlü fiil bunlar. Zaten bitmek aslında bitirmenin dönüşlü hali. Yani bir şey bitirmek kendi üzerinizde oluyorsa bitmek oluyor. Bu. Bozmak, kvariti, bulmak, pronalaziti, büyümek, bujati. Şimdi Ç harfinden devam edelim. Çalışmak, raditi, aynı zamanda yapmak anlamına da geliyordu bu. Studirati de çalışmak anlamına geliyor. Fakat o ders çalışmak anlamında. Çalmak, krasti veya svirati. Svirati müzik aleti çalmak anlamında. Gitar çalıyorum, piyano çalıyorum gibi. Çekmek, cimati veya potezati. Bu birini çekmek anlamında. Elinizde birini çekersiniz. Çevirmek, prevoditi. Bu dil anlamında.
Dil, mesela İngilizce çevirmenlik yapmak, çevirmek fiili burada kullanılıyor. Okretati de yön anlamında çevirmek. Çıkarmak vaditi, çıkmak izlaziti. Bu evden çıkmak anlamında, dışarıya çıkmak anlamında veya basılmak anlamında, yani derginin yeni sayısı çıktı gibi. Çizmek sırtati. Evet, D harfiyle devam ediyoruz. Dayanmak izdržavati. Ağrıya cezaya anlamında. Bu ağrıya dayanmak, cezaya dayanmak. Değiştirmek mijenjati veya promijeniti. Promijeniti şeklinde de oluyor bu. İ, E şeklinde Ekavian lehçesinde tekrar ediliyordu. Yani Sırpça'da en sağda gördüğümüz promijeniti, Boşnakça Hırvatça'da ortada gördüğümüz promijeniti kullanılacak. Demek kazivati veya reçi. Reçi perfect hali çok kullanıldığı için buraya perfect halinde yazdım. Normalde imperfect hallerini yazıyorum buraya fiilin. Devam etmek nastavlijati, dikkat etmek paziti, dinlemek sluşati, doğurmak roditi. Tabi doğmayı da buradan çıkarırsınız dönüşlü hali roditi ise şeklinde. Dolaşmak lutati, doldurmak puniti, döndürmek okrenuti. Bu da perfect bir fiil. Dikkat edelim. Durdurmak zaustavlijati, duymak çuti, düşmek padati, düşünmek misliti, düşürmek smanjivati, düzeltmek ispravlijati. Şimdi de E harfine bakalım. Eklemek dodavati, etkilemek uticati. Boşnakça Sırpça'da kullanılıyor. Hırvatça'da utjecati kullanılıyor. Evlendirmek ženiti, erkek için geçerli bu. Kadın için ise udavati kullanılıyor. Evlenmek tabii ki bunların dönüşlü hali olacak ama erkek dişi diye tekrar ayrılıyor. Ženiti ise udavatise. Fark etmek primjećivati, tabii ki primjećivati de Ekavian lehçesinde çünkü Y görüyoruz. E şeklinde tekrar edecek. Sırpça çevirmek için sağ taraftaki Sırpça, sol taraftaki Boşnakça, Hırvatça. Evet, G harfiyle devam edelim Türkçedeki. Geçirmek provoditi, geçmek prolaziti, geliştirmek razvijati, gelmek dolaziti, gerçekleşmek ostvarivati, gerekmek trebati, getirmek donositi, girmek ulaziti, gitmek içi, giydirmek oblačiti, göndermek slati, görmek vidjeti, Ekavian lehçesinde yani Boşnakça Hırvatça'da, videti de Sırpça'da, pokazivati göstermek demek, göstermek pokazivati, götürmek odvotiti, odnositi var. Odvoditi birini bir yere götürmek anlamında, yolunu göstermek anlamında. Odnositi var bir de götürmek anlamında.
Güldürmek nasmiyavati, nasmiyati de var. Bunların farkı ne diyecek olursanız yani ikisi de kullanılıyor. İlki imperfect şekli, ikincisi perfect şekli, parantez içinde P yazılmış. Fakat dönüşlü fiil yapılınca güldürmenin dönüşlü fiil nedir? Gülmektir. Yani kendi üzerine dönerse gülmektir. Gülmek yapılınca nasmiyavati kullanılmıyor. Nasmiyati kullanılıyor. Yani perfect şekli kullanılıyor. O yüzden buraya da perfect şeklinde yazdım normalde. Çok yazmamaya çalışıyorum. Zaten altına da gülmeyi de yazmışız. Yani güldürmeye nasmiyavati veya nasmiyati kullanabilirsiniz. Birini güldürmek anlamında ama gülmekte nasmiyatise şeklinde kullanmamız lazım. Dönüşlü fiilde nasmiyavati olmuyor. Evet, H harfiyle devam ediyoruz. Hareket etmek, kretatise dönüşlü bir fiil. Bu S'yi gördüğümüz için bunu söyleyebiliriz. Hatırlamak, pamtiti, hatırlatmak, podsjećati, hazırlamak, spremati veya obraditi veya pripremati. Hazırlanmak, sprematise yani sprematinin hazırlamak fiilinin dönüşlü halini kullanıyoruz. Spremati'yi tercih ediyoruz dönüşlü hale çevirmek için. Çünkü hazırlamak, hazırlanmak kendi üzerine dönüyor. Kendini hazırlamak gibi. Hissetmek, osjećati, içmek, piti, ifade etmek, izražavati, ihtiyacı olmak, trebati, bu gerekmek anlamında da kullanılabiliyor. Hani gitmem gerek, gitmeye ihtiyacım var gibi kullanılabiliyor. İlerlemek, nadirati, ilgilenmek, napredovati, iletmek, provoditi, ilgilendirmek, zanimati. İlgilenmeyi de buradan çıkarabiliriz tabii dönüşlü fiil yaparak. İnanmak, vjerovati, Y görüyoruz. Bunu ekaviyan'a çevirebiliriz. Verovati diye. Sırpça'da sağ taraftaki kullanılıyor yani. Boşnakça, Hırvatça sol taraftaki vjerovati şeklinde. İncelemek, ispitivati, İnmek, silaziti, istemek, željeti, Ekaviyan'da da jeleti. Ekaviyan soldaki, sağdaki Ekaviyan dediğimiz gibi sağdaki Sırpça. Hıtyeti, hıteti de var. Sağdaki yine Sırpça, soldaki Boşnakça, Hırvatça. İzlemek, slijediti, pratiti. Bunlar birini izlemek anlamında. Yani yolda birini görüyorsunuz, onu izliyorsunuz şeklinde. Bakmak anlamında izlemek gledati. Televizyon izliyorum derken aslında televizyon bakıyorum diyoruz. O yüzden gledati'yi kullanıyoruz. Bunları karıştırmayalım. K harfiyle devam ediyoruz. Kabul etmek prihvaćati. Kaçmak bježati veya bežati Ekaviyan lehçesinde yani Sırpça'da sağda yazılan. Kaldırmak dizati. Kalkmak ustajati.
Kalmak ostajati, kapatmak zatvarati, karışmak miješati se veya mešati se Ekavian lehçesinin dönüşlü fiil olduğunu unutmayalım. Karıştırmak miješati veya mešati. Az önce karışmak fiilinin normal fiili. Karışmak dönüşlüydü. Bu normal hali. Karıştırmak kendi dönersen olur, karışmak olur. Kaybetmek gubiti, kazanmak zarađivati, kesmek sjeći veya seći Ekavian lehçesinde. İzrazivati de kullanılıyor. Konuşmak govoriti veya pričati. Govoriti daha genel anlamda konuşmak. Pričati birine bir şey anlatmak anlamında konuşmak. Korkmak bojati se dönüşlü fiil olduğunu unutmayalım. Korumak štititi, koşmak trčati, koymak stavljati, kullanmak koristiti veya upotrebljavati, kurmak osnivati veya formirati. Formirati böyle biçim vermek anlamında kurmak, şekil vermek anlamında. Kurtarmak spasiti, bu bir perfect fiil. Dönüşlü hale getirirsem kurtulmak olur spasiti se. Okumak čitati veya studirati. Studirati okul ile alakalı okumak anlamında. Yani ben şu bölümde okuyorum, o bölümde okuyorum şeklinde. Okulda ders çalışıyorum şeklinde anlamlara geliyor. Studirati. Fakat čitati kitap okumak, dergi okumak anlamında. Normal okumak. Olmak biti, oturmak sjediti veya sediti Ekavian lehçesinde. Igrati, oynamak igrati, ödemek plaćati, öğrenmek učiti, öğretmek predavati, ölmek umirati, öpmek ljubiti, paylaşmak dijeliti veya Ekavian lehçesinde yani Sırpça'da deliti, pişirmek peći veya kuhati Boşnakça Hırvatça'da, Sırpça'da ise kuvati şeklinde kullanılıyor. H harfi V'ye dönüşüyor Sırpça'da. Evet, sırada S harfi var. Sahip olmak imati veya posjedovati. Sanmak smatrati. Satın almak kupovati. Satmak prodavati. Saymak brojati. Seçmek odabirati veya birati. Sevmek voljeti veya voleti. Ijekavian Ekavian lehçe farkı yine sağdaki Sırpça için. Seyretmek gledati. Sormak pitati. Söylemek reći, perfect fiildir bu. Kazivati var bir de. Bu normal imperfect fiil. Sürdürmek nastavljati. Sürmek trajati. Bu bir süreç anlamında. Yani 5 dakika sürdü, 10 dakika sürdü gibi bir olayın süreci anlamında. Voziti var. Bu da araç sürmek anlamında. Araba sürdüm gibi. Motorlu araçlarda kullanılıyor. Şarkı söylemek pjevati veya Ekavian yaparsak pevati. Yani Sırpça sağdaki.
Tanımak poznavati. Znati'ye benziyor, bilmek gibi. Taşımak nositi. Tercih etmek više voljeti veya voleti. Burada aslında voljeti voleti fiilini çekimleyeceksiniz çekimleme yaparken. Više diye bir kelime ekliyorsunuz başına sadece. Toplamak nakuplijati veya sabirati. Sabirati işlem anlamında da geliyor. İşlem, yani toplama işlemi yaparken kullanabiliyorsunuz. Tutmak držati, uğraşmak baviti se dönüşlü fiil. Unutmak zaboravljati, uygulamak primjenjivati, uyumak spavati, uzanmak leći, perfect bir fiildir bu. Üretmek proizvoditi, üzmek rastuživati, üzülmek de bunun dönüşlü fiili olacak. Rastuživati se. V harfine geçelim. V harfinden vermek, davati, vurmak, udarati, yakalamak, dohvaçati, yaklaşmak, bližiti se. Bližiti'yi tek başına kullanmıyoruz burada. Yine dönüşlü bir fiil var, yaklaşmak. Yakmak, paliti, yanmak, goryeti veya goreti, İYK ve NK ve lehçe farkı var yine. Yapabilmek, moći, görmüştük bunu. Oynatma listemizde var. Yapmak, činiti veya raditi. Yararlanmak, iskorištavati. Yardım etmek, pomagati. Yaşamak, živjeti veya živeti. İYK ve NK ve lehçe farkı var. Yatmak, ležati. Yayılmak, širiti se. Yayımlamak, objavljivati. Yaymak, širiti. Yayılmanın normal fiil hali. Yayılmak dönüşlü fiil çünkü. Yazmak, pisati. Yemek yemek, jesti. Yüklemek, opterećivati. Yükseltmek, podizati. Yükselmek, podizati ise dönüşlü fiil. Yürümek, hodati. Evet, sözlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Sözlükte eksik yazılan, hatalı yazılan veya yazılmayan, görmenizi istediğiniz bir fiil varsa lütfen yorumlara bildirin. Gözümüzden kaçmış olabilir. Bir sürü fiille uğraştık. Yanlış hatırlamıyorsam 160 tane, 160'tan fazla fiil vardı burada. Ve fiilleri çekimlerinde sırayla video çekerek inceleyeceğiz arkadaşlar. 160'tan fazla fiil var. Hepsini video çekerek incelemeyi düşünüyorum. İstek fiiliniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Sırayla inceleyebiliriz fiilleri çekimlerini vererek. Evet, herkese iyi çalışmalar.